Ne şimdi bu tam tarikat filan değil, değil mi?
Ay ne tarikatı ya? Ya bu bir Hint felsefesi. Bak meditasyonunu öğreniyorsun. Güneşi selamlamayı öğreniyorsun. Gevşemeyi öğreniyorsun. Sema Hanım var ya bu işin piri. 3 günlük seminerde bitiriyor olayı.
3 gün ha? Aa, sen faydasını görmüş müydün peki?
Ya sen hasta mısın ya? Ben resmen buhran geçiriyordum. 3 günde adama döndüm. Bütün sinirlerim alınmış gibi oldum. <laughs>
Ay enteresan. Hayata pozitif bakmayı öğretiyor herhalde, değil mi?
Ya İffet ablacığım sen bugün git. Zaten göreceksin. Ya o Sema Hanım inanır mısın böyle komple huzur kadın. Ya ne bileyim böyle <laughs> yüzünde sanki nur var ya. <laughs>
Kız Şahika. <laughs> Sacit senin böyle seksapelli giymeni bir şey demiyor ama be. Sonra kıskanmışsın kardeşciğizim. Bana bak, sokaklarda da fazla kırıtma ha.
Hadi ya. Aa ben onu hissettim zaten ya.
Ay tangırdatma şunu kızım. Makbule.
İffet ablacığım bak senin bütün bu asabiyetlerin hepsi geçecek. Hepsi.
Şahika, ofise mi?
Aa evet bebeğim sen de mi?
Evet, hadi gel birlikte gidelim.
Oldu.
Ne oldu?
Ya yan yana mı yürüyeceğiz böyle?
Arka arkaya mı yürüyelim?
Aa, ay. Ya bilmem ki. Muhallebicinin oradan geçmesek olur mu?
Niye?
Ay ne bileyim. Siz Aslı ile kesin kes ayrılıyorsunuz değil mi?
Evet.
Aa, yani hali hazırda bekar bir erkeksin.
Ya işte gibi. Ya aslında ben de bu konuyu seninle baş başa konuşmak istiyordum. Şöyle biraz içimi dökmeye ihtiyacım var yani.
Baş başa mı? Ay. Aa, yani ben vitrinlere bakına bakına işe gideceğim, sen git.
Emin misin?
Ya ölümü gör git ya. Ofiste buluşuruz.
İyi tamam, hadi ben de geç kalmayayım. Görüşürüz.
Aa bu da bana tutuldu be. Ay Sacit'in kulağına gidecek, kıyameti koparacak ya. Ya ben yani sahipli bir insanım, bekar bir erkekle nasıl yürüyeyim sokakta? Benim sevgilim tutucu bir insan kardeşim. Ya adamı vallahi yatırır keser ha. Ay laçkalaştı iyice sinirlerim ya. İyi günler Cem. İyi günler Kubilay. Merhaba Yaprakçığım.
İyi günler Şahika. Çok resmi gördüm seni. Gerçi şikayet edemeyeceğim ama.
Şahika, ya bugün öğleden sonra biraz Burhan'ın odasında kaynatalım mı seninle?
Burhan'ın odasında mı?
Ha, içeride.
İşle mi ilgili acaba?
Yok, özel. Hani sana bahsettiğim mevzu var ya bugün.
Şimdi özel dediği için mahrem bir şey zannedilmesin lütfen. Aslı ile Cem'in ayrılığıyla ilgili değil mi?
Evet, evet. Konuşmamız lazım mutlaka. Yani çünkü sen çok iyi bir dinleyicisin.
Ay Allah'ım ya. Cem, gerçekten senin duygularını incitmek istemiyorum.
Niye incineyim ki?
Neyse, ben Sacit'e bir mesaj atayım. Merak eder. Çünkü neredeyim, ne yapıyorum sürekli rapor istiyor.
Sacit'e mi?
Biz çıkıyoruz.
Aa, gerçek mi o?
Tabii ki gerçek. Ya inanmak istemiyor olabilirsin ama kendini inandır istersen. Bu bir gerçek. Ben Sacit'in kız arkadaşıyım. Kapıyı aralık mı bıraksaydık ya? Yanlış anlamasınlar. Ya ne bakıyorsun ısrarla ya?
Gözüm daldı ya. Şahika biliyor musun? <laughs> Garip ama şu boşanma işine karar verdiğimizden beri ben böyle kuş gibi hafifledim ha.
Ya Cem, lütfen beni bu konuya karıştırma ya. Benim hiçbir alakam yok. Hiçbir etkim olmadı, rica ederim.
Peki söyleyeceklerimi dinlemeyecek misin Şahika?
Ya Cem, sen çok hassas, kırılgan, duygu yüklü bir insan olabilirsin. Ama yanlış şeyler söylemeden şunu dinle. Artık başka çarem kalmadı be. Durdurdum içimdeki aşk denilen duyguyu. Ne olur beni sevme, biz arkadaş kalalım. Seni sevdim diyemem, sana yalan söylemem. Bir anlık heves için günahına giremem. İnsan birini severken başka kimseyi sevemez. Dil seviyorum dese gönül inan ki sevemez.
Anladım. Bunu herhalde Aslı ve benim için söyledin ha?
Ay inanmıyorum ya. Ya neden bazı gerçekleri gözlerini kapatıyorsun? Şaşırdım. Aa, iyi akşamlar.
Aa, merhaba.
Siz Sacit'in arkadaşlarısınız değil mi?
Hı hı.
Şimdi beni böyle gezerken görüp bir yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Sokaklarda fink atmıyorum, öyle biri değilim.
Ne?
O zaman şimdi kendisine iletirsiniz. Ben saat 5.30'da ofisten çıktım. Hanım mağazalarına alışverişimi yaptım. Sağıma soluma bakmadan evime dönüyorum. Oldu mu?
Sacit bu bilgiyi nerede kullanacak acaba?
Şimdi siz daha iyi bilirsiniz. Sacit eski kafalı bir erkek. Kuralları var. Ben de o açıdan kendisini üzmemeye çalışıyorum. Çünkü ilişkide kadın alttan alır, uyum sağlar.
Hangi ilişkide bacım pardon?
<laughs> Aa, Sacit galiba size söylemedi iş resmiyete dökülmeden. Ben Sacit'in kız arkadaşıyım.
Ne? Hayırlı olsun bacım.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Ya çok sağ ol ya.
Rica ederim bebeğim.
Ya sen çok sağlam çıktın ha.
Nasıl yani?
Hani yani böyle ilk başta sana kuruluyordum böyle yani hani şımarık falan diye de. Sonra geçen hafta böyle Saadettin Bey falan böyle sert çıktın ya. Dedim tatlı kadınmış ha.
Tatlı mı?
Hani yani böyle karakterli kadın yani. Hani böyle hükümet gibi kadın dedim. Hani böyle illet olurken böyle bir içim ısındı sana ha.
Ya sen ne diyorsun be, içim ısındı sana filan? Ya benim sahibim var oğlum. Bana böyle şeyler söylemeyin.
Ne dedim ki ben?
Ya kardeşim, nefretim zamanla aşka dönüştü filan gibi yerlere getirmek istiyorsun lafı, anlamıyor muyum ben? Ya benim erkek arkadaşım son derece tutucu bir insan. Ayrıca gergin. Ya kulağına giderse seni yatırır boğazını keser vallahi ha. Aa! Ya keşke bu kadar seksi olmasaydım. Sinirden karnım acıktı be.
Ya bacım manyak mısın sen ya?
Tabii manyak. Yeni mi fark ettin canım? Ha! Yaprak.
Efendim?
Hanimiş benim karım, hanimiş benim güzel karım ve hanimiş benim top model karımın patı.
Öf Kubi. Hani bu gece sinema gecemizdi?
Aman hayatım, sadece 40 yılda bizi bir çağırmış canım. Gitmesek çok burnu havada görür bizi ya.
Ne alakası var? Bütün gece bilgisayar futbolu oynayacaksınız. Biz de fenalık geçireceğiz.
Ha beni de davet etti. Şans çok açıkmış. Özel bir uğru mu ne varmış? Hepinizi perişan edeceğim diyor. Göreceğiz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.